Evet arkadaşlar, bu benim kanalımdaki ilk video. Bir sürü <laughs> video çektim ama şey olmadı, yüklemedim. Bu videoyu yükleyeceğim. Bu arada bu videoyu izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Adım Gökçe. Yaşımım bu ekranda gördüğünüz kedi de <laughs> adı Hurtik. Çok tatlı bir şey. 3 yaşında, aslında benden büyük. Ben 10 yaşındayım ama yine de o benden büyük. O herhalde 30 yaşında falan. İnsan yaşına göre o 30 yaşında. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu kanalı, yani bu videoyu izleyenlere teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada aşağıda sağdan soldan bilmiyorum. Herhalde sağda abone ol tuşu var, mutlaka ona basın arkadaşlar. Bu sayede bana abone olmuş oluyorsunuz ve like atın, şöyle bir şey. Şurada da kelebek var, aynı çekirdeğe benziyor. Neyse arkadaşlar. Çok tatlı bir şey. Mutlaka abone olun ve yorumlara kedi emojisi koyun. Kedi emojisi veya gülen surat <laughs> falan koyun, emoji koyun. Yorumlara hep şey yapacağım, abone olacağım. Emoji koyanlara abone olacağım. Bu arada bu şekilde video nasıl çekiyor? Bu mobizen sayesinde şöyle gidelim. Bakın mobizen sayesinde video çekiyorum. Şöyle M bir şey var ya, mutlaka yükleyin. Çok güzel bir uygulama. Bu arada saat 9'da çekiyorum bu videoyu. Yüklenmesi herhalde ya yarım saat alır, bilmiyorum artık. Bu arada bu videoyu izleyenlere tekrardan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Yarın tekrardan video atabilirim belki. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Bazılarınız şu şekilde bir tane buton var. Çok az kişi ona bassın. Bu sayede keşfete çıkarım arkadaşlar. Neyse. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bay bay.